Padişah o hekimler hekimi, o mürşidi kamili görünce kollarını açtı, bağrına bastı. Aşk gibi, aşk gibi bak. Gönlüne aldı, canına soktu onu. Aşk gibi. Aşk değil. Kim bu? Mürşidi. Yeni tanıştı daha. Yeni görüştü. Rüyasında gördüydü ya hani padişah. Ona denmişti. Bir aksakallı gelecek. Pir-i Fani. O bizdendir dediydi rüyasında. O bizdendir. Ona güven, ona inan, ona bağlan, ona tabi ol. Onun iksiri kuvvetlidir. Onun sözü keskindir. Onun yüceliği kuvvetlidir. Sen onu gördüğünde tanıyıvereceksin. Sen onu gördüğünde bilivereceksin. O benden çünkü. O bizden çünkü. Padişah hani beklemişti ya pencerenin önünde seher vaktinde. Gelecek çünkü o. O güneş tam doğmak üzere. Yalancı fecrin içerisinden aralandı geldi o. Ay parçası gibi. Nur gibi apaydınlık. O yürüyor, yürürken sanki hayal mi gerçek mi belli değil. Yakamozlar gibi. Hani yakamoza vurur ya ay denizin üstüne. Denizin üstünden tekrar o ışık tekrar geriye vurur. Siz geceleri denizi seyretmemişsinizdir. Geceleri denize bakmamışsınızdır. Siz ay ışığında denizin vuruntusunu dinlememişsinizdir. Ay ışığında denizi seyretmek farklı bir şeydir. Denizin üzerindeki o yakamozları seyretmek farklı bir şeydir. Her dalga vurduğunda yakamozlar sanki hal değiştirir. Halden hale girer. Her dalga yavaş yavaş geldiğinde halden hale girer o. İşte onun gibiydi o ya. Bekliyordu padişah onu. Ve padişahın rüyası salih rüyadı. Sahiha rüyaydı. Sahiha rüya peygamberliğin kırk altı cüzünden bir cüzdü. O kendi hekimini görecektir ya, görmüştür rüyasında. Sufi, yol yolcusu, aşıklık yoluna giren, rüyana dikkat et. O yolun erenlerinden birisini rüyanda gördüysen şüpheye varma, şeke düşme.
İkiliye düşme. Aman ha! O rüya peygamberliğin kırk altı cüzünden bir cüz. İhanet etme, hançerleme, rüyanı kendi kendine boşa çıkarma. Sakın ha! Yoksa yol vurucularından olursun. Yoksa yol hainlerinden olursun. Öyle diyordu ya, bir önceki beytinde Hazreti Mevlana diyordu ki, kim dostun yolunda korkusuzca yürürse erlerin yollarını vurur. Adam değildir o diyordu. Erlerin yolunda korkusuzca sen işler yaparsan, edebe riayet etmezsen seni adam yerine koymazlar. Seni adam yerine koymadıklarında sen de beni adam yerine koymuyorlar diye düşünme. Edepsizliği kendinde gör. Aşksızlığı kendinde gör. Başkasında görme. Kollarını açtı, bağrına bastı onu. Aşk gibi gönlüne aldı. Canına soktu onu. Sen öyle bir zat-ı şerif bulduğunda onu koynuna sok. Onu canına sok sen. Onun canına can olmaya çalış. Onun canına can olmaya çalış. Elini alnını öpmeye, oturduğu yeri geldiği yolu sormaya koyuldu. Ona hürmet, hizmette sonsuz, sınırsız davranmaya başladı. Sonra soruştura ta baş köşeye çekti onu. Sabrettim ama dedi, sonunda da bir define elde ettim. Bir kimse, bir mürşit, bir veli aramaya koyulur. Onun yolundan yollanmaya çalışır. Böyle bir istek, böyle bir arzu duyar. Ve bulduğunda der ki, sabrettim ama bir define buldum. Hani definecilik sabır işidir ya. Habire size bir yerde bir define var derler, koşarlar insanlar. Ellerinde alet, edevat, takım, taklavat, ellerinde haritalar. Ellerinde her türlü malzemeler, koşarlar. Define avcılar öyledir. Defineciler öyledir. Bir hayalin peşinde koşarlar. Bir söylentinin peşinde koşarlar. Bir vesvesenin peşinde koşarlar. Birisi kulağına fısıldar filanca yerde şöyle bir define varmış der. Adam gece, gece oraya gider, tırnaklarıyla kazar orayı. Bir türlü akıllanmaz onlar. Bir hayal peşinden gidiyordur onlar. Hayal. İşte aşıklık da böyledir. Aşıklık da böyledir. Bir veliye bağlanıncaya kadar, bir veli bulununcaya kadar insan nice yalan yanlışlara gider. Nice hengamelerden geçer. Nice dere tepelerden yürür. Nice düz ovaları aşar. Nice yüksek dağlara gider. Ve bulur onu ararsa. Ve bulur ona. Ve ulaşmak istediğine Allah ulaştırır ona. Ve bulduğunda da o kimse nankörlerden olmayacak. Ve diyor ki, sabrettim ama bir define buldum.
Define senin kazandığın koyduğun bir şey değildir. Birisi kazanmış koymuş oraya. Bir mürşid-i kamil definedir. Sen kazanmadın onu. Ya onu zengin eden Allah. Onun sahibi o. Dedi ki ey Allah ışığı. Bakın ey Allah ışığı. Ey Allah ışığı. Dikkat edin. Ey Allah ışığı. Az önceki sohbet nedir? Ne demişti o fukara Veli Beyazıt'a? Aradın burada demişti. Etrafında yedi sefer dön de haccın hac ekber olsun dedi. Ey Allah ışığı! Bir mürşid-i kamil Allah ışığıdır. Allah ışığı. Çünkü Hazreti Allah der ki sen atmadın ben attım. Sen öldürmedin ben öldürdüm. Sen söylemedin ben söyledim. Benim elimle tutar. Benim ayağımla yürür. Benim dilimle söyler der. O yüzden diyor ki ey Allah ışığı, ey gamı, gussayı gideren, gamı, gussayı gideren, ey Allah'ın sıfatlarıyla sıfatlanmış. Seni görünce gam da kalmaz, keder de kalmaz. Seni görünce dert de kalmaz, derman da kalmaz. Seni görünce hiçbir müşkülat kalmaz. Ey sabır genişliğin anahtarıdır sözüne mana kesilen. Sabır genişliğin anahtarıdır. Hadis-i şerif. Bir kimse sabrederse genişliği bulur. Diyor ki bunun manası sensin. Ben sabrettim, seni bekledim. Ben sabrettim, seni aradım. Ben sabrettim, seni görmek için, senin elinden tutmak için ben günüme gün ekledim. Ama sabır genişliğin anahtarı oldu. Ve ben defineme kavuştum. Ben hazineme kavuştum.
Seninle buluşmak her sorunun cevabıdır. Allah dostuyla buluşmak her sorunun cevabıdır. Sen sorunun cevabının kökünü buldun. Sen soru soracağım diye uğraşma. Sen bütün cevapları alacağını bil. Sen bütün hakikatleri göreceğini bil. Sen bütün derdine dermanı bulacağını bil. Senin bütün gamının, kasevetinin geçeceğini bil. Sen onda şek şüphe etme. Otur. Zorluk söylemeden, dile gelmeden senin yüzünden çözülür gider. Sen öyle bir zat-ı kerimsin ki, sen öyle bir dosta dostsun ki, bütün zorluklar, bütün sıkıntılar, bütün gönlümde her ne var ise senin önüne oturduğumda her şeyin cevabını alır, her şeyim hallolur gider. Gönlümüzde ne varsa hepsine de tercümansın sen. Ayağı balçak kakılan, elinden tutansın sen. Gönlümüzde ne varsa tercümanımızsın sen. Sen bizim gönlümüzden geçenleri de bilirsin ve istersin. Sen bizim derdimizi bilirsin de bizim derdimize dermanını da söyleyiverirsin. Ey dostlar dostu! Biz balçıklara kandık. Biz bataklığa düştük. Biz toza toprağa düştük. Bu balçıktan, bu bataklıktan, bu kirlilikten, bu nefisten, bu nefsin vesvesesinden, bu şeytanın kirliliğinden, bu günah kebairlerin üzerimizde duruşundan kurtaracak olan Allah'ın izniyle yine de sensin. Merhaba ey seçilmiş. Allah'tan razı olmuş. Dikkat edin. Merhaba ey seçilmiş. Allah peygamberlerini kendisine seçmiştir. Allah peygamberlerden sonra velilerini de kendisine seçmiştir. Veliler çok çalışmakla veli olmazlar. Veliler seçilmiş kullardır. Allah onları hasbelkader kendisine seçmiştir. Bir kimse ben veli olacağım derse veli olamaz. Evliya olacağım derse evliya olur. Veliler bellidir. Muhyiddin Arabi Hazretleri der ki benden sonra kıyamete kadar gelecek olan velilerin isimlerini yazayım istersiniz der. Ve onun bir eseri vardır, ebced hesabıyla kıyamete kadar gelecek olan zamanın kutuplarının isimleri ve künyeleri yazılıdır onda.
O sırra vakıf olan insanlar oturup hangi zamanda hangi zamanın kutbunun geleceğini adınla künyesiyle ondan bulabilir. Onlar seçilmiş insanlardır. Seçilmiş insan olduklarından dolayı onların künyeleri ve isimleri levh-i mahfuzda yazılıdır. O Allah'ın takdiri ve kaderidir, onda değişecek bir şey yoktur. Bir kimse ben veli olmayacağım deme noktasında değildir, bir kimsenin peygamber olmayacağım deme hürriyeti olmadığı gibi. O yüzden Hazreti Mevlana diyor ki, merhaba ey seçilmiş. Yani padişah o veli, gelen veliye, mürşid-i kamile diyor ki, merhaba ey seçilmiş. Ben seni rüyamda gördüm ki ve rüyamda hitabı da aldım ki sen o seçilmiş kullardansın. Ey Allah'tan razı olmuş. Demek ki seçilmiş insanlar Allah'tan da razı olmuş oluyorlar. Aşık Allah'tan razı olmuştur. Allah'tan şikayet etmez. Olaylardan şikayet etmez. Başına gelenlerden şikayet etmez. Onda bir razı oluş vardır. O her gelenin ondan geldiğini, her öpenin ondan geldiğini, her ısıranın ondan geldiğini, her methedenin ondan geldiğini, her kötülüğünün ondan geldiğini bilir. Razı olur. Kötülense de razıdır, alkışlansa da razıdır. İğne de batırılsa razıdır, hançerlense de razıdır. O razı oluşun simgesidir. Onun razılığını kazanmış er. Sen ondan razı olursan onun da razılığını kazanırsın. Yol öğren. Allah'tan razı ol ki o da senden razı olsun. Sen onu razı etmeye çalışma. Sen ondan razı olursan o senden razı olacaktır o zaman. Sen yittin mi kaza gelir çatar, genişlik daralır gider. Sen orta yerden kaybolursan, sen bitersen, gidersen genişlik daralır. Bu nedir? Kıyamet alametidir. O mürşid-i kamillerin sonuncusu vefat edip gittiğinde, yok olduğunda, yenine yenisi seçilmiş gelmediğinde alem, şu bildiğiniz alem daralır gider, kıyamet kopar. Sen toplumun büyüğüsün, ulususun. Seni özlemeyen aşağılaşır. Bundan vazgeçmezse vay haline.
Sen toplumun iyisisin, ulususun. Geldi birisi. Buranın ulusu kim dedi? Hazreti Peygamber dedi ki ümmetine hizmet eden. O zaman etrafına hizmet eden, etrafına iyiyi, doğruyu, güzeli anlatan oranın ulususudur, ulusudur. Oranın yücesidir. Oranın padişahıdır. Oranın sultanıdır. Kim? Etrafına hizmet eden. Sizin en hayırlınız, etrafına en fazlası fazla faydası dokunanınızdır. Seni özlemeyen aşağılaşır. Öyle iyi Allah aşığı, Allah dostu bir kimseyi, Allah'ın ışığı olan bir kimseyi özlemeyen aşağılaşır. Onu sevmek vaciptir çünkü. Allah'ım senin sevgini, seni sevenin sevgisini, seni sevdirecek olanın sevgisini bana buz gibi soğuk şerbetten daha sevgili kıl demiş Hazreti Davud. Amin. Bundan vazgeçmezse vay haline. Eğer onu kötülemek, onun ardından konuşmak, onu aşağı indirmek, onu yüceltmemek, onun arkasından dedikodu etmek, onun arkasından gıybet etmek, onu aşağılamaya çalışanların vay haline, onu kötülemeye çalışanların vay haline. Allah öyle dedi. Kim benim velime savaş açarsa bana savaş açmış gibidir. Allah öyle dedi. Kim benim dostuma düşmanlık ederse bana düşmanlık etmiş gibidir. Allah öyle dedi. Kim benim dostumla mücadeleye girirse yırtıcı hayvanın, yırtıcı aslanın avından intikamını aldığı gibi ben ondan intikamımı alıveririm dedi. Ümmetin ahmakları velilere savaş açar. Ümmetin salakları velilere savaş açar. Kim velilere savaş açtı, kim velilerle uğraşıyorsa ahmaktır, zavallıdır o. Daha ilerisini söyleyenler vardır. Daha ilerisini söyleyenler nedir? Onlar der gerçekte küfür ehlidir. İslam görünse de. Allah'ın velisine savaş açan, Allah'ın velilerine savaş açan, namaz da kılınıyor, kılıyormuş gibi görünse de, oruç da tutuyormuş gibi görünse de, merkezde, merkezde, gerçek manada küfür ehlidir onlar. Kim Allah dostlarına savaş açtı? Kim Allah dostlarıyla mücadele etti? Kim Allah dostlarıyla bu noktada yaka paça oldu? Allah muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak onların gönüllerini mühürler.
Biz amin demeyiz de amin demeyelim yine. Allah onların da gönüllerine ilham edip Cenab-ı Hak onları da muhafaza eylesin. El Fatiha selam.